Bu adam kaç sene dağlarda terörist kovaladı. Bazen yalnız, tek başına. Kafasına koydu mu hiçbir şey onu durduramaz. Nerelerden kimleri aldı, duysan inanmazsın. Bu adam özel kuvvetçi.
Teşkilat dizisinin yeni sezonunda diziye dahil olmasını istediğiniz oyuncular varsa lütfen videomuzun altına yorum bırakmayı unutmayın. Dedi geçtiğimiz sezonda içerisinde bulunduğu bütün konuları sonlandırarak yeni sezona bomba bir şekilde hazırlanıp yeni senaryolar üretecektir. Bu yüzden dizimiz gelecek sezona hem daha güçlü girecek hem de farklı oyuncu seçenekleriyle izleyicinin karşısına çıkarak izleyiciyi şaşırtacaktır. Öte yandan Altay'ın ve Korkut'un maceralı serüvenleri devam ederken karşılığına daha güçlü düşmanlar çıkarak hepimizi korkutacaklardır. Önceki videolarımda da anlattığım üzere gelecek sezonda eğer Oktay Kaynarca bizlerle olursa ekranlara ayrı bir tat katmış olacaktır. Bakalım dizimiz gelecek sezonda bizlere başka hangi sürprizlerde bulunacak?